Yeni Yüzyıl Partisi Başakşehir İlçe Başkanlığı görevine Ahmet Bora Şenata getirildi. Yeni Yüzyıl Partisi, teşkilatlanma çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Parti, Türkiye genelinde büyüyen yapısını daha da güçlendirmek amacıyla il ve ilçe başkanlıklarında atamalar yapmayı sürdürüyor. Bu kapsamda, parti içinde önemli bir atama daha gerçekleştirildi. Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla, Başakşehir İlçe Başkanlığı görevine Ahmet Bora Şenata getirildi. Ahmet Bora Şenata, parti içinde uzun süredir aktif olarak görev yapan ve özverili çalışmalarıyla dikkat çeken bir isim olarak öne çıkıyor. Kendisinin Başakşehir İlçe Başkanlığı'na atanması, parti teşkilatında büyük bir memnuniyetle karşılandı. Ahmet Bora Şenata'nın yeni görevine atanmasıyla ilgili yaptığı açıklamada, kendisine duyulan güvene layık olmak için gece gündüz demeden çalışacağını ifade etti. Başakşehir'in hem sosyal hem de ekonomik açıdan güçlü bir ilçe olduğunu belirten Başakşehir, bu potansiyeli daha da ileri taşıyacak projeler üzerinde çalışacaklarını söyledi. Aynı zamanda, bölgedeki sorunları tespit edip çözümler üretmek için yerel halkla sürekli iletişim halinde olacağını ve partinin Başakşehir'de daha da güçlü bir şekilde varlık göstermesi için gerekli adımları atacaklarını sözlerine ekledi.